Türkiye Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı işletmeler ülkemizde tarım ve hayvancılığın lokomotifi olmayı sürdürüyor. TİGEM Genel Müdürü Hasan Gezginç, Güvenilir Ürün Platformu'nun Tarım Varsa Hayat Var projesinin dördüncü toplantısına katılarak işletmenin üretime olan katkısını anlattı.
Bu yıl bizim için bereketli bir yıldı. Yağışlarımız çok güzeldi, iklimimiz güzeldi, güzel verim aldık.
Tarım ve hayvancılık alanında Türkiye'nin en büyük işletmelerinden olan Türkiye Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü iki bin yirmi üçte bereketli bir üretim sezonu geçirdi. Özellikle hububatta gözle görülür verim artışı oldu.
iki bin yirmi üç yılında üç yüz doksan iki bin ton hububat üretimi gerçekleştirdik. Dekara verimimiz de üç yüz yetmiş bir kilodan üç yüz seksen dört kiloya çıkmıştır.
Tohumculuk, safkan at yetiştiriciliği ve damızlık hayvan yetiştiriciliğinde öncü olan TİGEM üretimde rekorlar kırdı. İşletmenin karı iki bin yirmi üçte iki bin yirmi ikiye oranla iki kat arttı. Toplam kar bir nokta altı milyar liraya ulaştı. Genel Müdür Hasan Gezginç, işletmenin çalışmalarını Güvenilir Ürün Platformu'nun Tarım Varsa Hayat Var projesinin dördüncü toplantısında anlattı.
Büyükbaş hayvancılıkta, küçükbaş hayvancılıkta yine ıslah çalışmalarımız devam ediyor. Ana sürü geliştirme çalışmalarımız devam ediyor ve bunlardan aldığımız yavruları da biz her sene çiftçilerimize, e, dağıtıyoruz ki ülkemizin hayvancılığının kalitesi daha da yükselsin, üretim miktarı daha da artsın.
TİGEM, safkan yarış atı yetiştiriciliğinde ülkemizde lokomotif kuruluş olarak başarılı çalışmalara imza atıyor. Bursa, Karacabey, Malatya, Sultansuyu ve Eskişehir Anadolu Tarım İşletmelerinde şampiyon atlar yetiştiriliyor.
bin altı yüz kadar atla her yıl yarış severlere, yarış camiasına ve at camiasına koşu tayları üretiyoruz.
Safkan yarış atı yetiştiriciliği TİGEM'in en önemli gelir kalemleri arasında yer alıyor. Kurum iki bin yirmi üç yılında iki yüz yetmiş beş baş safkan Arap elit ve koşu tayı sattı. Bu satışlardan yüz beş milyon lirayla rekor bir gelir elde etti.
Geçen hafta bir satışımız oldu burada, tay satışımız. Önümüzdeki hafta devam edecek ve biz bunu her işletme için birer kere tekrar edeceğiz ve en sonunda da üç kere elit tay satışı şeklinde yılı tamamlayacağız inşallah.